Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta yengeç burcu hanımlarını ve beylerini neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, niyetler, dilekler gelsin diyelim. Pazartesiden pazara kadar kartlarımızın sizlere vereceği mesajlar nelerdir? Bakalım. Bunlar bu şekilde düştü. Yani adeta kartlar dile geldi. Attırı veriyor arkadaşlar, bakalım. Şöyle en altta. Pazartesi sorumluluklar diyor, diyor, diyor. Hmm, rakipler, rakipler ve rakipler. Kim bu? Size rakip olan kişiler. Ama zafer benim diyorsunuz, bakın. Zafer kutlaması yapacaksınız. Evet, bu sefer aşktan meşkten bir şey çıkmadı diyecektim. Yani olur mu? <laughs> Bu sefer yasak aşk çıktı. Yani hep sevgi sözcüklerini söylemeye gerek yok değil mi canlar, dostlar? Yani böyle yengeçler, bir laf var ya. Nerede benim dost bildiklerim diyor gibisiniz. Çok fazla darbe mi aldınız? Yani vurmayan kalmamış gibi, arkanızdan vurmayan kalmamış olarak görülmekte. Dostum dediğiniz kişilerden en büyük darbeleri yediğiniz o an, o an var ya, pembenin kara, sevmenin, dostluğun ve arkadaşlığın palavra olduğunu anlamış gibisiniz. Kime güvendiysem diyorsunuz, kalbimin tam da orta yerini nasıl da buldular, nasıl da vurdular beni diyor gibisiniz. Çok fazla güven probleminiz var. Adeta hiç kimseye güvenemiyor gibisiniz. Bazılarınız ciddi anlamda hayal kırıklıklarına uğramış olabilir. Şu an bin kere düşünüp bir kere harekata geçiyor gibisiniz. Aynı zamanda bazılarınızın yeni tanışacağı biri olabileceği gibi bazılarınızın da tanıdığınız ama yüz yüze gelmediğiniz, tanıdığınız ama karşılaşmadığınız, böyle e, nasıl diyeyim, gönülden sizi seven ya da gönülden sizin sevdiğiniz bir kişi var ise karşılıklı e, yani yorumlayalım. Böyle karşı tarafın hayatında belki biri olabilir, ne bileyim, ya da e, özellikle yengeç burcu bayanları. Yani tanışacağınız kişilere dikkatli olun. Yani evli olur, nişanlı olur, sevdiği olur. Sizi kaybetmemek için söylemez. Bilemiyorum ya. Bu e, en basiti, en basit örnek. Yani yasak aşka dikkat edin diyor. Evet, e, belki deliler gibi sizi arzulayan hanım ya da beysiniz biri olabilir. Belki de bu durum yasak olduğundan dolayı kendini uzakta tutuyor olabilir. Bu haftanın enerjisi olarak bunlara karşı dikkatli olacaksınız. Evli olanlar eşinizden, Bir e, nasıl desem size mutlu edecek güzel bir havadis alabilirsiniz ya da güzel bir hediye de olabilir. Hane içerisinde uzunca süredir bizim baş edemediğiniz problemler var ise, hani hal ve yoluna koyamadığımız, baş edemediğimiz o kadar problemler var ki diyor iseniz, bu problemleri ortadan kaldıracaksınız biliyor musunuz yengeçler? Bakın, hatta bir kutlama yapacaksınız. Yani sıkıntı çektiğiniz, buhran içerisinde olduğunuz o konu her neyse, o konulardan halas olduğunuza sizler bile inanamayabilirsiniz hanımlar ve beyler. Bakın az evvel de dediğim gibi, bakın sanki zil takıp oynayacaksınız. Görüyorsunuz değil mi? İki tane kedicik burada nasıl oynuyorlar? Yani büyük mutluluk var. Aynı zamanda zil takıp oynayacağınız günler o kadar yakın ki. Belki de cumartesi günü. Yani alacağınız o haber sayesinde böyle sevdiklerinizle bir kutlama, karşılıklı bir oynama. Neden olmasın? Bazılarınızın mutluluktan derler ya etekleri zil çalacak diye. Öyle bir durum da olabilir. Bakın burada kedicikler oynuyor. Buradakiler gene aynı. Mutluluktan etekleriniz zil çalacak hanımlar beyler. Hadi hayırlısı diyelim. O şekilde görülmekte. Şöyle bu kartlarımıza da bir soralım Yengeç Burcu hanımlarını ve beylerini. Pazartesiden pazara kadar neler bekliyor dediğimizde, pazartesi günü çok fazla alma verme dengesini koruduğunuz bir konuyla alakalı büyük bir buhran yaşayacak gibisiniz ama alma verme dengesini artık bundan sonra koruyacak olarak gördüm sizleri. Artık ölçülü davranacaksınız. Hangi konuda çok fazla aşırıya kaçtıysanız, yani böyle hep ben ver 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 nereye kadar? Bundan sonra vermeyi bırakıyorsunuz. Bir duracaksınız. Birazcık da karşı taraf versin değil mi? Yani bakın. Artık beliniz, başınız, boynunuz, her bir yerleriniz bükülmüş durumda. Yokuşlara zor çıkıyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Neden? Ölçüyü fazla kaçırmışsınız. Hep siz vermeyeceksiniz. Bir yerde duracaksınız. Biraz da karşı taraftan bir adım, bir gayret gelsin değil mi? Bu yüzden alma verme dengesini korumadığınız sürece beliniz de bükülür. Yani takatiniz de kalmaz. Sırtınızdaki yükler de, yani sırtınıza binen binene, yani tepenize çıkmayan, sırtınıza binmeyen kalmamış gibi. Ama bu durumlardan halas olacak. Bu durumları alma verme dengesini artık ayarlayacaksınız. Ve başarıya da, mutluluğa da, huzura da ulaşacak olarak gördüm. Sizleri salı günü içerisinde ticari bir faaliyet içerisinde geçebilirsiniz. Yani aklınızdaki ve kalbinizdeki böyle bir takım aklınız farklı, kalbiniz farklı düşünüyor ise ya da kar marjını yakalayamayacağınızı düşündüğünüz, ağırdan aldığınız bir iş de olabilir. Öyle ya da böyle sanki bir iş hayatına atılacak gibisiniz. Yeni anlaşmalarınız, yeni sözleşmeleriniz gündeminizde olacak. Gene e, Görmediğiniz ama görmek istediğiniz ve sizi özleyen ya da sizi o kadar çok görmek isteyen bir kişi var ki böyle çat kapı gelebilir ya da siz o kişinin karşısına çat diye çıkabilirsiniz. Bilemiyorum, bir şaşkınlık da olabilir yani çat diye karşınıza çıktığında ya da siz onun karşısına çıktığında da böyle sanki nasıl desem özlem ve hasretlik dinecek diyelim. Kavuşmalar olacak, hasretlikler bitecek, mutluluklar sizleri bulacak. Bakın yüzükler takılıyor. Yengeç burcu hanımları ve beyleri, uzunca bir süredir e, askıya aldığınız evlilik ile alakalı konularınız kesinlikle gündeminize düşecek. Bomba gibi hem de. Veyahut e, bazılarınız eğer ayrılma noktasına kadar geldiyse evli olanlar yeniden bir barış olacak, yeniden birleşme olacak. E, bakın mutluluklar, huzur, hane içerisinde problemlerin bitmesi. Benim kalbimde ve aklımda hiç kimse yok diyor iseniz, şu an kalbimde, aklımda boş, kafamda rahat <laughs> diyor olabilirsiniz. Ama aşk yolunda ilerleyeceğiniz birisiyle tanışacaksınız. İlla halkalar birbirine geçecek. Görüyorsunuz değil mi? Evet, aşkı meşki bir kenara bırakalım. Şu an iş ile alakalı önemli bir yol kat edecek gibi bazılarınız. Gene halkalar yeni sözleşmelerden, yeni imzalardan, yeni anlaşmalardan bahsetmekte. Girişimci yapınızı ön plana atacaksınız. Ayrıca siz, senin için eriyip biten o kişi her kimse özellikle çarşamba günü karşınıza çıkabilir. Bir takım gizli düşmanlıklara karşı dikkatli olacaksınız. Etrafınızda herkesi de dost sanmayacaksınız. Az evvel de dediğim gibi hani benim dost bildiklerim gibilerinden birazcık kısa bir nakarat okuyabilirsiniz. Evet, şüpheleniyorsunuz. Birilerinin size karşı bir tuzak hazırladığından, özellikle iş yeriniz ya da iş hayatınız, ister eleman olun ister patron fark etmeksizin birilerinin size karşı böyle gımcıştığının farkındasınız. Birilerinin size karşı hiç de olumlu şeyler düşünmediğinin farkındasınız. Şüpheleriniz var ve bunda da haklısınız. Ama onlarla mücadeleyi kazanacak olarak gördüm sizleri. Bakın verdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız. Cuma günü zafer kutlaması yapıyorsunuz. Büyük bir zafer sizleri bekliyor olacak. Etrafınızdan birini kurban etmeye çalışan birileri olabilir. Ya da siz birini kurban etmeye çalışıyorsanız kurban olan siz olabilirsiniz. Dikkatli olun. O kişi her şeyin farkında olabilir. Bunu alıp sizi ya da o kişileri o şekilde yapabilir. Aynı zamanda sizi kurban etmeye çalışan biri var ise de gene kendi yani Kazdığı kuyuya kendi düşecek diyelim. Kendi silahıyla kendini halledecek olarak görülmekte. Bakın zaten kariyer anlamında üst noktalara kadar çıkacak gibi gördüm bazılarınızı. Evet, gene e, cumartesi günü evet bir sevinç olacak, bir mutluluk olacak. Doğum haberiniz var, evlilik haberleriniz var. Etrafınız tarafından seviliyorsunuz. E, bir takım sizi görmek isteyen, sizinle bir araya gelmek isteyen, sizinle konuşmak ve sohbet etmek isteyen kişiler tarafından davet edilebilirsiniz. Davetlere icabet edecek misiniz? Edeceksiniz. Yaptığınız dualar kabul olacak. Aklınızdaki kişiyle barış var mı? Bu ilişki nereye gider dediğimizde şöyle bir baktığımızda aklen ve kalben sevdiğiniz kişi evet sen benim tek hayalimsin diyor. Size karşı e, yaptığı bir takım ufak tefek yanlışlıkları var ise bunları düzeltmek için harekata geçecek. Ama aklınızdaki o kişinin o kadar büyük sorunları var ki bu aralar kendi sorunlarını ve problemlerini halletmek için uğraş ve çaba içerisinde. Gerek maddi gerek manevi, gerek madden gerek manen çok büyük sorunları ve problemleri olan bir aklınızdaki kişi bulunmakta. Ama yani sen benim ruh eşimsin diyor zaten bu kişi. Evet, bakalım bu kartlarımız haftanın genel mesajı olarak hanımlar beyler yengeçlerini söylemek ister. Ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek diyor. Şans, baht açıklığı, güçlü enerjiler, istediğini elde edebilme gücü, istediğini elde edeceksin. Kendi kabuğuna çekilmek, dinlenmek, yenilenmek diyor. Yenilenecek ve muhteşem bir şekilde geri döneceksin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.